Şimdi Unreal Unreal dedik. Hadi biraz da böyle değişik bir Unreal kullanalım. Buna değindim. Grammar playlistimde var dediğim gibi. Oradan bakabilirsin ama e, mış gibi falan diyeceksen, prenses gibi davrandı falan diyorlar ya. Prensesmiş gibi davrandı falan. She acted as if she she was e, queen or something falan. Princess ya da. Şimdi as if böyle yerlerde kullanılıyor. Mış gibi diyeceğin zamanlarda kullanıyorsun genelde. As if. Tamam. Ayrı bir şey, o yüzden ee, ayrı bir çaba gerektiriyor. Input'unu almak için. Gördüğünde anlamaya çalış kesinlikle cümleyi, hemen çeviriye atma veya ChatGPT'ye çat diye atma. İlk önce kendin anlamaya çalış, kavramaya çalış. Olmadığında ChatGPT'ye at. Zaten önemli olan ya cümleyi gördüğün zaman anladığında zaten ekstra bir efor sarf etmene gerek kalmıyor. Çünkü anlamış oluyorsun. Oradaki önemli olan şey anlamaman. Sen ilk önce bir çalış anlamaya, anlama. Bak, anlamaman önemli. Zaten anlamaman lazım. Tamam mı? Anlayabilmen için anlamaman lazım kanka. Hani tribe girme an- anlayamıyorum diye. İlk önce anlama, sonrasında ChatGPT'ye, tamam mı? Önemli bak bunlar. Ya azıcık çabaladığınız zaman olacak bir şey. Zor bir şey değil, tamam mı? Şimdi hadi gel o zaman çevirmeye çalışalım. Şimdi Ee, onun söylediklerini onun söylediklerini dikkatlice anlamış gibi göründün. Hmm. You seemed as if, değil mi? Hadi gel yazalım o zaman. Göründün diyeceğiz çünkü. You seemed, sen göründün. You seemed as if. You, şimdi anlamış gibi göründün. Bu past arkadaşlar. Bir de unreal bir şey, o yüzden hadi past perfect yazalım. As if you had um, under, dikkatlice gerçi değil mi? Carefully. Onu da katalım. Understood. Söylediklerine, what he said. Değil mi? What he said veya what she said. Fark etmez, ikisi de olur. Burada önemli olan şey şu. Buradaki what he said kısmı. Bak bunu arkadaşlar gene kalkıp şey yazıyor ya. What did he said? What did he say falan yazıyorlar. Dünyanın en komik şeyi. Tamam, İngilizler anlıyor. Anlıyorlar ama sıkıntı şu, düzeltmiyorlar size. Ee, düzeltmedik ya şey, çünkü düşünüyorlar. Düzeltince tribe gireceğinizi düşünüyorlar. Ee, harbiden de öyle gerçi. Yani çevirince insan şey, düzeltince biraz tribe giriyorsunuz. Ee, ister istemez yani. Bu şey bir şey değil yani. Ee, nasıl söyleyeyim? Eleştiri falan değil kesinlikle. Hani insan bir şey anlatmaya çalışırken başkası onu düzeltince bir tribe giriyor yani. O yüzden onlar da düzeltmiyor. Ee, gerekli input'u da almıyorsunuz, feedback'i. O yüzden burası önemli. Anlamaya çalış, ya anlatmaya çalıştığım şey şu. Şuradaki noun clause, buradaki noun clause, bunu question gibi yazmıyorsun, tamam mı? Soru soru gibi yazma. Soru gibi yazma. Tamam mı? Yazma.